Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün artık cevizleri toplayacağız, hasat edeceğiz. Aile önden gitti. Biz hanımla geride kaldık her zamanki gibi. <laughs> Geri planda. Çünkü sabah önce inekleri meraya gönderdim. Ondan sonra şimdi hazırlığımızı yaptık. Biz de ceviz toplamaya gidiyoruz. Dün akşam çok yağmur yağdı. Yerler acayip çamur ve kaygan.
Dikkatli ol.
Ben zaten kayıyorum. Elimde sopa olmasa zaten duramayacağım. Neresin, kaybolduk?
Kaybolmadım, kayıyorum çünkü.
Ha. Neyse şimdi gidelim ceviz bahçemize, cevizlerimizi hasadını yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şöyle yeşillikler içinde gidiyoruz. Hava da güneşli. Yağmurdan sonra bugün hava çok güzel. Şöyle şimdi şuradan düşmeden bir çıkalım. Hoppa. Çıktık. Artık bahçemize gidelim. Bahçemiz de şu tarafta. Bahçeye geldik. Selamünaleyküm. Kolay gelsin bakayım. Biz geldik. Çirkin, çirkin ördek yavrusu, sen de mi buradaydın?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Zaten Nur. Çirkin ördek yavrusu, sen de mi buradaydın?
Evet, oldu.
Sen ne yapıyorsun burada? Fıstık.
Ne? Ceviz topluyorum.
Ceviz mi topluyorsun? Tamam, sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Baba sana da kolay gelsin baba. Baba, burada kaç tane ceviz ağacı var? 30? Otur da sayayım mı?
Kovanı bir yere astım.
Sayayım. Biter. 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ufağı saymayayım. 22, 23, 24. Onun aşağısında yok. 25, 26, 27, 28, 29, 9, 30, 31, 32 tane baba.
Baba, abi şimdi ağacı saydı ya, seneye bir tane eksildi.
<laughs>
Bereketi kaçtı işte.
Kaçmaz, kaçmaz. Maşallah dedik ya. Bu sene mahsul iyi. Bunlar Chetner cevizleri. İnce kabuk, beyaz iç.
Şöyle. İnekler aşağı inmediler mi buraya? Aa. Vallahi ben ineklere gideyim, ineklere bakam. Kelsin aşağına gitsin, önemli değil de. Ben onları şurada palamut ağacının dibinde bıraktım. Abo. O zaman ben şuradan aşağı inem. Hadi av kuru gele gidem. Onlara bakalım. Baba, biz bunları hep böyle sırıkla dokacağız değil mi? Yapacak bir şey yok. Zaten ağaçlar da çok büyük değiller. <laughs> Yerden doğru zaten en büyüğü babamın elindeki sırık kadar. <laughs> Ceviz silkeleme makinesi yok bizde. Olsa da zaten bu arazi çok meyilli. Bu arazide kullanamayız zaten onu biz. Biz de zaten bu arazi meyilli, traktörle işlemek zor oluyor diye ceviz bahçesi yaptık. İşlenmiyor diye, tehlikeli oluyor diye. Arkadaşlar, dediğim gibi bugün ceviz hasadı yapacağız. Bakalım ne kadar ceviz alacağız. Arkadaşlar, cevizler toplandı.
Ne diyorsun be?
Aşağı yukarı 16 çuval ceviz çıktı. Şimdi temizlik yapılıyor. Şöyle. <laughs> Bizim işçiler.
Ha.
Türkçe meali amelele.
Öyle değil, sen biliyorsun, utandı diyemedim.
Nazik şekliyle ırgatlar.
He, Hatayca ırgat demek. <laughs> Bunlar şey değil mi? Ayırdığın bunlar çok şey olmayanlar.
Onları yeriz ya be.
Ha, kendi şey, kalitesi düşük olanlar.
Ay, baba o ne?
Şöyle bu temizlenmiş.
Biraz açar mısın?
Hava yağmurlu.
Yalana bak.
Yağmur yağıyordu. Bak, görmüyor musun oğlum, her taraf çamur, çökek. Hayvanları bile gönderemedik meraya.
Hayvanlar doydular zaten. Ölene kadar olur mu?
Şöyle kapalı bir hava.
Aslında var.
Ya o Antalya'da var da burada orada var mı bakalım.
İstanbul'da da vardı.
Zonguldak'ta da vardı şeyde, üniversitede.
Ya yapası yok demek oralarda.
İzin almış da gitmiş ya.